Dilimizdeki heceler en az bir, en çok dört sesten oluşur. En az bir sesten oluşan sesli harfler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Dört sesten oluşanlar ise mesela Türk, denk gibi kelimelerde dört. Bunlar tek heceli kelimelerdir. Ünlülerin hepsi bir hecelidir. 8 tane ünlü harfimiz vardı. Bunların hepsi tek hecelidir. Tek başına bir hecedir. Her hecede kesinlikle bir ünlü vardır. Evet. Her hecede kesinlikle bir ünlü vardır. Özellikle bir kelimedeki hece sayılarını bulurken kelimeyi hecelemekten ziyade o kelimedeki ünlü harfleri saydığımızda kelimenin kaç heceli olduğunu rahatlıkla buluruz. Mesela burada kesinlikle kelimesinin kaç heceli olduğunu bulmak için hecelememize gerek yok. Direkt ünlü harfleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Kesinlikle o zaman 4 hece. Bakalım. Kesinlikle. Evet, 4 hece. Tek tek sayacağımıza ünlü harfleri saymak daha kolay ve kesin çözüm olur. Özellikle sorularda aşağıdaki cümlede kaç hece var diye tüm cümleyi saymamız gerektiğinde cümleyi hecelerken şaşırma ihtimalimiz olduğu için cümledeki ses harfleri sayarak rahatlıkla hece sayısını bulabiliriz. Bir hecede birden fazla ünlü bulunmaz. Çocuklar, bu kural da çok önemli. Bir hecede birden fazla ünlü bulunmaz. Her hecede en fazla bir ünlü bulunur. Bir de hecede bilmemiz gereken kapalı hece ve açık hece kavramları var. Bu çok kolay aslında tanımları. Bir hece ünlü kelime, ünlü bir harfle bitiyorsa bunlar açık hece, ünsüz bir harfle bitiyorsa kapalı hece. Mesela şu kelimesinde U ünlü bir harf. O zaman açık hece. O zaten ses harflerin tek başına hece olduklarını söylemiştik. Açık hece. Al dediğimizde L harfiyle bitiyor. L sessiz bir harf, ünsüz bir harf. O zaman kapalı hece. Kalk sonunda yine bir ünsüz harf var ve yine bu bir kapalı hece olarak öğreniyoruz. Dil bilgisine devam edeceğiz. İyi günler.